Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün takım arkadaşımla beraber aşamalı kasacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim arkadaşlar. Hemen başlaya bastık. Bakalım hangi map çıktı. Taş madeni, elmas kapmaca. Ne gidebilir burada? Rico mu gider? Rico gidebilir. Rico seçeyim hemen şöyle. Uf. Hadi karşı takım da seçsin de hemen maç başlasın dedim ve direkt başladı arkadaşlar. Bakalım. Oo, karşı takım da güçlü arkadaşlar. Karşı takım da bayağı güçlü. Hele Godi Hank varsa bayağı güçlerdir. O Hank güçlü büyük ihtimalle. Hiper şarjı da var. Baksanız arkadaşlar. Hemen şuradan şu Surge aldık mı? Uy, hemen Surge aldık. Kötü işaretimizi de atıyoruz. Hank'i de şöyle alabilir miyiz? Hank ne ya? Hank ya. Ölüyorum. Canım bak arkadaşlar, biraz şöyle pusmam lazım. Pusmak da bize yakışmaz ama. Abo, abo arkadaşlar öldük. Oo, Hank de öldürmüş. Arkadaşlar Hank bayağı öldürdü. Bütün yükler neredeyse Hank'te. Oho, aldık aldık. Hank'i de aldık. Çok iyi. Allah bismillah, öldük ya. Hiper şarjın tüm var. Tamam, kaç oldular? 7 oldular. Biraz internet çekmiyor. Ya hiper şarjı nereye bastın öyle? Oo, adam bana hiper şarjı çaktı çaktı. Bütün yükler kimde? Geri sayım başladı. Ah. Yes. Onu da aldım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Oo, nasıl? Hayır, hayır. Arkadaşlar. Aldık.
Arkadaşlar tekrardan. Şu an bu maçta neler oluyor anlayamıyorum arkadaşlar. Ölüyoruz, öldürüyoruz ama yine de yeniliyoruz arkadaşlar. Yani neden oluyor? Ve maçımız bitti. 10 kere öldürdük adamları ama yine de yükünü alamadık arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. O zaman maçımıza devam edelim. Güzel oynadık ama yenildik. Hemen hazır verelim yine. Orta saha çıktı. Ne karakteri seçebilirim? Gale seçeyim bu sefer. Evet. Şu an her şeyimiz tam. Karşı takım da hemen hazır verdi. Başlayalım bakalım. Neler olacak? Oo, karşı takım da güçlü. Karşı takım da güçlü. Şöyle vurabilsek. Vurduk vurduk, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo, Mortis öldürdük direkt. Oo, bayağı vuruyor. Aldık onu, alamadık ya. Tüh. Kötü oldu. Aldım ama ben aldım. Ben aldım. Ya duvara yapıştıramadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hızlıca devam edelim. Kim gelirse onu vallahi geri iterim ha. Kim geliyor? Oo, ne yapıyor? Ne yaptı? Ne yaptı? He ya, bir an ölmedim sandım da öldüm arkadaşlar. Hadi hayır. Hayır. Oy! Son anda kurtardı. Onu alabilir miyiz? Nasıl alamadık onu ya? Şöyle hemen şuraya bir tane aksesuar bırakayım da geçemesinler. Allah arkadaşlar öldürdüm. Ben de öldüm ya. Öldürdüm ama ben de öldüm. Oraya aksesuar bıraktım ki geçemesinler diye, geçemediler. Bir de sınırsız aksesuar ya arkadaşlar. O da çok iyi. Oo. Hadi şuradan geliyor. He. Arkadaşlar ne yaptım? Oo. 60 can ne? Arkadaşlar 60 can ne? Kötü oyuncusunuz oğlum. Hepiniz kötüsünüz hepiniz. Bir tane daha vurabilir miyim ya? Ya canına bakın. 700 canı kaldı. Bu arada çok çekişmeli bir maç.
Devam edelim şöyle. Attım hiper şarjımı. Attım sana. Ya. <laughs> Hadi. Şu alamadık.
Never too old to be a bit bold.
Bende o, bende o, bende o. Aa, nasıl girmedi? Oh my god. Arkadaşlar o nasıl girmedi? Benim hatam ya. Benim hatam. Ya berabere bitecek ya da yeneceğiz ya da yenileceğiz. Arkadaşlar ne oluyor şu an? 20 canla kurtuluyorum. Hayır tut onu. Oh, hayır. Hayır. Arkadaşlar. Oh, ah. At o topu ileri. Adam. Hadi. Vur ona. Vur ona. Arkadaşlar büyük ihtimalle berabere bitecek. Bitti bitti arkadaşlar, berabere bitti. Berabere bitti. Çok çekişmeli bir maçtı arkadaşlar. 11 kilim var. Artı 22 verdi yine. Berabere kaldığımız için yine artı 22 verdi. Bu da güzel ama birinci olabilirdik arkadaşlar. Ya 29 olmasına 27 puan kaldı arkadaşlar. Hemen hazır verelim. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Videomuzun da bu arada 8. dakikasına gelmişiz. Tekrardan bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Elmas Kale. Burada ne gidebilir? Colt gider arkadaşlar. Burada Colt gider. Evet. Bakalım karşı takımda seçerse diyecektim. Hep seçerse dediğimde hiç seçiyorlar arkadaşlar. Hep benim sözümü dinliyorlar yani arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Uf. Şuradan kaçalım. Oo arkadaşlar vurdum ya. Benim mallım. Arkadaşlar takım arkadaşımı çok kötü öldürdüler. Bismillah. Kolta kolt, kolta kolt. Aa, kolta kolt saplarım oğlum. Kolta kolt saplarım her türlü. O adamda kaç yük var ya? Kolta kolt ha? Ha? Korkuyor musun lan? Ha, korkuyor musun oğlum?
Evet arkadaşlar, şu an yine çok çekişmeli bir maç. Bütün maçlar o kadar çekişmeli geçiyor ki ya anlatamam size. Anlatamam zaten, görüyorsunuz benle beraber de. Ya o Colt, o Colt. Şu an almıştık. Oh my arkadaşlar. Hayır. Oo, oo arkadaşlar. Ne yaptı öyle? Kaç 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 Surge kaç. Surge kaç. Arkadaşlar bitti. Çok güzel bir şekilde yendik. Bir kere yenildik. Bir kere beraberlik oldu. Şimdi de kazandık arkadaşlar. Üst üste gidiyor. 110 artı verdi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şey de açıyoruz. Şimdi Star hediyesi açıyoruz galiba. Evet. Star hediyesi açıyoruz. Star hediyesi. Geliyor arkadaşlar. Taktik deniyorum. Ronaldo mu Messi mi? Bu arada Ronaldo'yu mu seviyorsunuz, Messi'yi mi seviyorsunuz? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Basıyorum arkadaşlar. Ronaldo sol, Messi sağ. Ronaldo sol, Messi sağ. Olmadı arkadaşlar. Geçenki videoda bu taktiği yaptığımda efsanevi çıkmıştı. Ama bu videoda işe yaramadı. Olsun, her zaman işe yarayacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Bakıyoruz hemen ne oluyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Bir maç daha atıp videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Hemen bir maç daha atalım. Hemen hazır verelim şöyle. İnşallah son maçımızda kazanırız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım son maçımıza. Oo, yine aynı map geldi. Yine Colt seçiyorum. Colt seçeceğim. Colt seçiyorum değil. Colt seçeceğim yani direkt arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yerde bir kesinti oldu. Onun için sizden özür diliyorum. Şöyle maçımıza başladık. Size orayı gösteremedim ama zaten Colt seçtiğimi gördünüz ama diğerlerini göremediniz. Şuraları kırsam çok güzel olur. Ama diğerler, ooo arkadaşlar, bunlar bizi yiyecek gibi. Bunlar bizi bayağı bir yiyecek gibi arkadaşlar. Oo maşallah. Bunların karakterleri bayağı iyi. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oha! Adam ne yaptı arkadaşlar? Adam resmen çata pata çata pata öldürdü bizi. Şuraları yıkayayım da. Boş oyuncu kullandım demeyin çünkü yıkmam lazım. Yıkmazsam adamlar oraya pusuyorlar. Bak mesela o karşıya da yıkmam lazım.
Wow! Arkadaşlar. O Chester. Öldürdüm. Arkadaşlar. Öldürdüm, Chester'ı da öldürdüm. Hadi aldın onu. Adamsın Çak. Adamsın sen. Al onu da. Kaçın. İki takım arkadaşım kaçın. Kaç. Kaçın. Kaçın. Hayır. Hayır arkadaşlar, ben öldüm. Hadi ona bir ulti. Hayır arkadaşlar. Hadi. Uuu, çok adamsın. Arkadaşlar yenildik. Geçenki ilk maçtaki elmas kapmacada da böyle olmuştu. Hep öldürüp öldürüp yeniliyoruz arkadaşlar ya. Hep böyle oluyor ya. Aa bu arkadaşlar ya. Üf ya arkadaşlar, son maçımızda da yenildik. Uf. Arkadaşlar hadi sizler için bir maç daha atıyorum. Hadi ama bu son maçımız arkadaşlar. Zaten ben 15 dakika falan sürer demiştim ama 13 dakika oldu. 16 dakikaya tamamlayalım biz bu videoyu. T alanı geldi. Savaş topu. Burada da yine Colt gider. Ben yine Colt seçeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben Colt'cuyum zaten. Evet. Karşı takım bir hazır verirse, yani karakterini seçerse inşallah başlayacağız. Of, sonunda başladılar ya. Sonunda. Vallahi başlamasalardı gidecektik artık. Of, ben şöyle. Allah, internet çekmiyor arkadaşlar. İnternet çekmiyor. Doğmam lazım. Arkadaşlar internet çekmedi ya. Nereye sıkıyorum ben? Şu Brock var ya, şu Brock. O kadar can sıkıcı bir karakter ki. Ha? Ne oldu lan? Nasıl aldım? Neyim ben ya? Ben Colt Baba Pro'su muyum? Neyim ya? Uf! Arkadaşlar neler yapıyorum? Neler? Abo! Brock nasılsın kardeşim? Gelme bana. Hadi atarız o golü. Atarız o golü. Hadi Colette. Yaptın Colette. Yapamadı.
Arkadaşlar bastırıyorum. Gol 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 arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde attım. İkisine hiper şarj yöntemi bu bastım öldü. Sonra koşa koşa golümüzü yapıştırdık dostlar. Uy, girmedi. Nasıl girmez? Yapacak bir şey yok. Hadi bu maç da çok çekişmeli gidiyor bu arada. Hadi onu da aldım. Hayır alamadım. Cana bak. 540 canı kaldı. Arkadaşlar internet çekmiyor. Ama yine de güzel ilerliyoruz. Hadi be arkadaşlar, ne yapıyor bu Brock? Sen kime dalıyorsun lan o hiper şarjlı yönetimle? Sen de aldın. Evet sen helal olsun sana. Sen de kötüsün. Sen de kötüsün. 22 saniye kaldı arkadaşlar. Kim kime atacak bakalım o golü. Allah. Onu da at artık. Hayır. Arkadaşlar internet çekmiyor. Hayır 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 arkadaşlar. Nasıl öldüm? Hayır. Atama lütfen, atama atama. Hayır. Girmeyecek o gol. Tuttun adamsın. Girdi. Çok güzel savaştık. Hatta 9 kilim var. Çok güzel savaştık. Ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Elmasa dahi atlayamadık arkadaşlar. Videomuzun 17. dakikasına gelmişiz. Şu star hediyesini de açmak için aşamalı değil de bir tane çift hesaplaşma atalım. Hemen şöyle düşük kupalı güzel bir karakter seçeyim şöyle. Jackie. Evet Jackie. Jackie'miz burada. Hemen hazır verelim şöyle. 17. dakikası olmuş. Neredeyse videomuz 20 dakika olacak arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Biraz oyunun sesini açayım. Motive olalım. Bolluk ve kıtlık. O yüzden Jack'i seçtim arkadaşlar. Direkt ortaya gelip insanlara çatı patı çatı patı öldüreyim diye. Gel buraya. Ah arkadaşlar canlarına bak, onu alırsın. Hayır ölme ölme. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oh. Son anda o ilkleri ben de onca al dur.
Şöyle Jackie. Arkadaşlar, ben nasıl ölmeyi becerdim ya. Sen ölme abi sakın. Oo, ölme dedim ama öldü arkadaşlar. Herkes ölebilir. Sıkıntı yok. İkinci olursak da güzel olur. Şöyle hemen arkadaşımızı bekleyelim yük alması için. Hemen sen de şurada yük al. Oo, internet çekmiyor. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Hemen şöyle vuralım şuna. Ha arkadaşlar, başı gitti. Aa, öldürdük. Onun yüklerini al. Oo, Dynamike. Aa, ne oldu Dynamike? Birinci olduk. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, şimdi star hediyemizi açacağız. Bu sefer başka bir taktik deneyeceğim. Arkadaşlar, Messi sol bu sefer. Ronaldo sağ olmadı. Süper Ender arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.